Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere LAY'S'in süzme peynir ve taze soğan tadındasını deneyeceğiz. Yağlı arkadaşlar, pek ben abur cubur yemiyorum ama arada da insanın canı çekmiyor değil ve bence yiyebilir yani. Sonuçta bu da bir zevk. Yani ne bileyim arkadaşlar otururken, film izlerken falan sohbet esnasında güzel atıştırmalıklar arkadaşlar. Ne kadar zararlı da olsa yiyebiliriz bence diye düşünüyorum. Enerji ve besin değerleri arkadaşlar ürün şöyle. Baktığınız zaman bayağı yağlı, kalorili ama çok da lezzetli arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi mevsim içerikli tadında, baharatlı gibi. Aynı ona benziyor. Tadı da az çok anımsatıyor ama farklı bir tadı var. Ben sevdim. Hoşuma gitti. Mevsim içerikli yoğurtlu kadar gitmese de güzel, beğendim. Puanlamasını videonun altına yazacağım arkadaşlar. Deneyenler lütfen yorumlarda belirtsin kendi görüşlerini. Denememişsiniz bir ürün varsa yine belirtin. Yazın yorumlara. Kanalımı takip edip videomu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi elinize sağlık. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. İyi günler.